Sürekli gelip
İsim soy isim alalım abi sizden.
Tahsin Adıgüzel.
Tahsin Bey, neler yaşadınız? Nasıl oldu olay?
Valla biz sürekli geliyorduk yanına, gidiyorduk yani.
Dur ben şuraya geç. Dur abi baştan anlatsana.
Bize bir güne bir gün bize bir şey yanlışı olmadı adamın.
Evet.
Yani şimdi desem yanlışı oldu, olmadı.
Evet.
Biz geliyor borçla alıyorduk. Bize bir gün şey olmadı ama en sonunda geldik, birkaç gün önce geldik, şey yazmıştı, cenaze nedeniyle kapalıyım. Ondan sonra bir hafta sonra geldik, açıktı. Yine açıktı. Dedik bileklik ne oldu? Dedi daha yapılmamış. Çarşamba günü eşim yine gelmişti buraya. Demişti abla bir iki saat bekle. O da demişti nasıl olsa sen buradasın. Birkaç gün sonra geleceğiz. Bir iki gün sonra yine geleceğim. Akşam biz baktık şeyde adam kaçmış.
Ne kadar bırakmıştınız siz?
Nasıl? Fazla bir şey değil. 5 milyar falan ya. 5 milyar yok yok bir bileklik yani.
Para mı bırak?
Bileklik.
Bilek.
Bir çeyrek yani.
Ne kadar süredir tanıyordunuz?
Yaklaşık 4 yıl falan, 4,5 yıl falan oldu.
Peki geçmiş olsun.
Peki şikayetçi oldunuz mu?
Yok, şikayetçi olmadık. Ya biz de akşam duyduk yani şeyde göre, internette girdik.
Olacak mısınız? Şikayetçi olacak mısınız?
Vallahi bakayım şeye bakacağız yani.
Tamam.
Ne yapalım, biz de utanıyoruz yani kendi kendimize <laughs> bilmiyoruz yani.
Teşekkürler, sağ olun.
Yani bin bine bin bin onda zerre kadar şey olmadı.